Evet arkadaşlar, bugün <clears throat> Supercell'in yeni çıkarttığı ikinci oyunu deniyoruz. Sabah kalktım. Saat çok geç oldu. Ödülümüz güzel. En son sessiz hiç oynamadım. <clears throat> Bunları almayı unutmuşuz en son. Burada bir sürü görev yapmışız. Modlar bunlar tamam. Şuradan yine bir tane ödül alalım. Güçlendirme yapabiliyoruz galiba, bakalım. Bunlar Brawl Pass gibi şeyler arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Colt'un ücretsiz şey var. Alalım. Bunu güçlendirelim. Barbar Kral. Aa, bu en son yeni çıkardığımız karakter. Bebek. Bunları güçlendirdik. Sandık bileti. Sandık bileti. Bunlar sandık bileti de ne sandığı? Sandık mı açıyoruz onlar? Onu anlamadım. Şunu güçlendirelim. Ve gerçek Colt oldu artık. Çık geride de. Tamam, şimdi başlayalım ama ilk önce bunları geri yükseltelim. Oyun saymadı çünkü. Colt sıradan klasik. Gerçek Colt oldu artık bu. Şunu yaparsak yüz tane daha verir. Ama bundan bir sürü olur. Bundan on tane yaparsak deneriz. Yeni karakterimiz bu. O tavuk. Büyüyünce böyle oluyor. En büyüğü de böyle. En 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 büyük de böyle. Rengi falan değişiyor galiba. Ultra tavuk. Ultra tavuk. Bebek sıradan. Ha yok, ultra tavuk bu kadar yaparsak oluyor. Ben bütün evrimlerini yapacağım. Tam yükseltemiz hiçbirini. Maça başlayalım arkadaşlar. Aa tamam, bunlara gerek yok. Bir tane karakter iyi değil oluyordu sanki, ben öyle gördüm. Şimdi ben videoyu durdurup onu da yaparım. Sonra, bu turdan sonra. Ama ne alayım biliyor musunuz? Tavuk yeni karakterimizi deneyelim. Nasıl vuruyor? Oo, güçlü, bakın canı da fazla. Sevdim karakteri. İyi vuruyorlar çünkü. Yeni karakterimiz de tavuk olsun.
Bir tanesi büyüdü. Bir sürü tavuk aldığımız için. Colt. Paramızı almadık ve canımızı. Bul. Ha, bunu baltacı kesebiliyor. Şey var ya, bir tane adam bizde. İlk oyuncu kesebiliyor. Ben onu iki seviye ya da üç seviye falan yapmıştım. Buradan gidiyorum artık. Tavuklar güçlü bu arada. Büyük tavuk gitti mi? Evet, yenisi oldu. Yeni tavuk alalım o zaman. Burada ultiler arkadaşlar, kendiniz biliyorsunuz. Biraz da yakından vuran karakter aldım. O kaç? Ücretsiz ödül. Parayla al. Tavuk. Öldük. İzlemek istemiyorum kardeşim, git. Sandık alalım. Bonus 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 ender. İki karakter mi çıkıyor şimdi de ya? Dynamike, tamam. Şurada bir karakter gördüm arkadaşlar orada gizmeden önce. Takım. Açıldı seviye. Ayrıntılar. Burada kimse yok. Bunu nasıl alacağız? İ D yaparak mı? Bağlı değil. Bağlanalım gelelim. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Brawl Stars'taki aynısını yapacaksınız. Ben şimdi e-postamı girip geliyorum. Şimdi bana bir kod gelecek arkadaşlar. Geldi. Bakıyorum. Şimdi o kod Pers'e bağlandı. Ee, kod burada yazıyor mu? Yok. Kodu yazıp da gelelim. Şöyle bekleyin. Arkadaşlar koduma bağlanıyorum. Evet, daha buradayız.
Ee, şu yukarıdaki e-mail, e-postamı sansürlerim. yedi dört dokuz yedi dört dokuz üç yedi üç. Şunu da sansürlerim arkadaşlar. Eski Brawl Stars hesabımdayım şu anda. Bunlar gerçek Brawl Stars'taki gönderilen fotoğraflar. Şu an başka bir Brawl Stars'tayım ben ama. Bakın başka hesap da kurabiliyorum buradan. Aa, Türkçe dil, evet evet evet. Diğer ayarlar. Evet arkadaşlar, karakterlerimizi verdi. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz benim gösterdiğim yöntemlerle. Şöyle okçu kraliçe. Güçlü olmasa bile en azından oyunu bitirmemize yardım eden bir karakter olacak. Bu kadar karakter var zaten oyunda da. Çöl dünyası. B, B, B bak B. Yukarıda yazıyor. Çöl dünyası, çöl dünyası, çöl dünyası. Ha, hangisi çöl dünyası onu gösteriyor. Tam tekrar girelim. Sonra bir maç daha oynayalım. Sonra yeni bir hesap kurarız belki. Oluyorsa yapabilirim yani. Ha bakın. Buradaki fotoğrafları da koyabilirim o, o gerçek hesabıma. Ama gerek yok. Ben kendi fotoğrafımı seviyorum, Mortis'i. Evrim. Tamam tamam tamam. Ender sandık var şurada. Tamam hadi açıyorum. Kitaptan şey alalım. Açıyorum, oyunu açtım. Oyna. Pin, Piyanta Partisi. Ne yazacak şimdi? Piyanta Partisi. Ganimet dolu Piyanta Partisi. Her yerde. Tavukumuzu alalım. Bunlar kırana kadar ben şeylerimi açayım. Tamam. Burada bir tane de kutu çıktı. Şunu al, iki seviye çünkü.
Tamam, şunu bir daha açalım. Dynamike olsun çünkü yukarıdan atar. Bakın böyle uzaktan vurabiliyor. Colt'tan daha iyi değil ama yine de güzel. Denemiş olduk. Ölmeyelim şöyle. Heh, tamam. Yeni karakterimizi alalım. Güçlü olmasını bekliyorum. Ya yanlış yere attım diyecekken adam gelmiş. En nefret ettiğim şey arkadaşlar kaçmaları bu arada. Yok edildi oyuncu, yok edildi, yok yok. Şunlar çok güçlü. En güçlüsü zaten bu boss. Kaç kaç kaç, çok az karakterim kaldı. Şunu da öldürelim. Ücretsiz ödül. Şunu alalım, iki seviye olmuş. Korkak. Evet, sandığımız geldi. Şuradan güçlü bir karakter al. Uuu. Ortası açıldı. Ya hayır, hile. Ben oynamıyorum arkadaşlar ya. Yemin ederim hile yapıyorlar. Takım oluyor bunlar.
Hiç efsanevi gelmiyor. Evet. Tavuk çıktı. Ee, aç. Bak şimdi. Oynaya basabiliyorum. Ne şu anki sezon yedi gün sıfır saat içinde bitiyor. Bari ben sezonu bitirdim. Sen yirmi iki bin olan kupalılar da var. Umut, adamı çalmış, gölge. Oyuncu, gölge, gölge. Neyse şimdi yapacağım şey hesap değiştirmek. Hesap değiştir. Süper I D'ye giriş yap. Devam et. E-postaya gir. Sansürlerim yüzde yüz ben burayı. Giriş yap. Tamam, şimdi yukarıdan bir tane kod gelmesi lazım. Uçuyor uçuyor gökyüzüne. Eğer arkadaşlar olmazsa size e, Supercell'de bir bug göstereceğim. Yenisi gelmiş olması lazım. Evet, burada. beş sıfır dokuz. Hemen yapıyoruz. Ama geri girmemiz lazım o yere. beş sıfır dokuz neydi? beş sıfır dokuz sekiz dokuz sekiz. Şimdi açıyorum, hemen yapayım. beş sıfır dokuz beş sıfır dokuz beş sıfır dokuz sekiz dokuz sekiz sekiz dokuz sekiz gönder. Oyna. Ne olacak bakalım. Kendi hesabıma mı gireceğim o I D'yi e-postaya girdim diye, yoksa başkasının mı? Evet, kendi hesabım. Tamam, size şöyle bir bug göstereyim ama sadece bir hesap açılıyor böyle yaparsanız. Buraya girip aça basıyorsunuz. Buradan şey ayarlara giriyorsunuz. Çıkış yapa basıyorsunuz. Gereken kendine çıkıyor. I D ile giriş yap. Süper I D olmadan giriş yap. Süper I D olmadan giriş yapa basıyorsunuz. Ve biraz bekliyorsunuz. Bekliyoruz, bekliyoruz ve yaşımı çok az yapacağım. Deneyimiz bu. Eğer arkadaşlar e, diğer hesapta en baştan olursa üzülürüm.
Üç tane var. Üç paradır tabii ki de, evet. Sandık fiyatı. Biliyorum da şu paraları almadım. Bakın bunu sadece baltacılar kesebilir. Ve bunları toplayacağız ortadan. Şu an herkes daha bot. Bakacağım diğer hesabım duruyorsa bu hesaptaki biraz kalırım. Sonra diğer hesaba girdiğimde bu hesap kayıtlı duruyor orada. Ama bunu sadece bir hesap yapabiliyorsunuz. <clears throat> Bu sahte oyuncudur galiba. Ama çok iyi oynuyor. Bot galiba bu. Sonra kupa yükselince hayvan gibi geliyorlar. Açılırsa diğer hesabıma geri gideceğim ama sadece. Oluyor mu diye test edeceğim. Burada da oluyor mu diye. Bakalım şu an diğer hesabım kayıtlı mı? Burada diğer şeyde. Çıkış yap, bu hesaptan bir daha da gelmiyorum abiciğim. İsmimi ok yapıyoruz. Ve buradan bağlı değil diyorsun. Ama ben hesabıma girmek istiyorum. Girdim. Nasıl girdim? Başka bir e-posta vererek arkadaşlar başka bir hesap açabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Neyse bu videomuz buraya kadardı. Çok oynadık. Sabah olmuş zaten. Bu videomuz buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu oyunlarda daha oynayacağız. Ve arkadaşlar şimdi bir teklifi sunacağım size. Ee, abone olun, tamam mı? Size buradan bir Melon Playground oynayalım. Ne diyorsunuz? Şu an Melon Playground oynamak isteyenler ben desin. Ben istemeyenler de hayır desin.
Oynamak isteyenler de ben desin. Bir şey şimdi R P yapabilir miyim diye bakıyorum ve baktım. Evet arkadaşlar, en çok oy alan ben. Çına çımı camı cim navi çuma çumi çuma ma çuma çumi çuma çuma ma çuma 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 vi paro ka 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 ka. Tamam, şimdi ilk önce ben alanı ayarlıyorum ve sonra R P'ye başlıyoruz. Birinci R P. Ve bu ateşli mi ateşli, yanan mı yanan parkuru siz geçeceksiniz. Ve ilk önce Human başlıyor. Ya ben ya başlıyorum yahu. Ya ben nereden başlıyorum yahu? Kanalın ilk Melon Playground'da videosunda neden hep ben başlıyorum yahu? Ben buraya nasıl gireceğim? Aşağıdan tabii ki de. Şöyle değil mi? Tabii ki de evet. Ben büyülü güç kullanacağım. Büyülü sevmiyorum. Biz de o zaman senin ayağını çektiririz. Ay o ne ya? Ay, ay, ay. Abicim götüm yanında. Abi abi a, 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 yanıyorum. Diye bir karakterimiz gitti. Bunu da yok ediyoruz. Bunu da yok ediyoruz. Çünkü bunlar artık yandı. Sıra bende mi? Şimdi ben hacker'ım. Ee, Bakon hacker'ım. Beni bilenler vardır, ismimi söylemeyeyim. Yorumlara yazın ben. Hangi hacker'ım? Adım ne? Şimdi bunu hackleyeceğim. Mua, mua. Ça ça. Tamam, April. Hackledim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Artık bana hiçbir şey bulaşamaz. Bakın gördüğünüz gibi. Hackledik. Şimdi burası çok kolay. Buradan geçiyorum. Ih, biraz kafama vurdum. Yine battı. Oo, bıçaklar. Geçiyorum ve oo, yukarı pervane var. Oo, kapanlar. Yoo. Kapanlara dikkat etmem lazım ve yere değdim. Oh, kapanlara dikkat ettim. Oo, bunu çıkarma olasılığı var mı? Hayır, sona kadar öyle gideceksin.
Ben hile yaparım kardeşim. Kaç bakayım. Zaten ayağım acıyor var. Tamam o zaman. Ya. Abicim ben buradan da geçeceğim de. Öleceğim kesin ya. Oy, ayağım gidiyor. Ayağım gitti. Benim suçum yok. Ayağım gidiyor. Ayak saymıyoruz hocam. Uf. Oh. Hocam abarttınız biraz ama hocam. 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 Ah. Mayına patladık. Mayın vardı yerde. Ve sırada Catnap. Catnap, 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 Catnap. Bura benim için fazla küçük, bunu bildireyim. Catnap haklısın ama ne yapalım? Ee, yanlış olan oyuncakları yok etmeye geliyorum. Ayağım o dikenlerden battı. Neyse kafana de. Aa! Aa. Diğer karakterimiz nerede lan? Geldim abi, tuvalete gittim de. He he korktum demiyor da. Arkadaşlar bu arada gerçek R P'ler de gelecek birazdan. Ya da bir gün e, edit yaparım. Tabi şimdi de edit yapar mıyım bilmiyorum yani. Edit yapar mıyım? Onu sonra düşünürüm işte. Kep kapa sorarım. Bir de bazı videolarımı paylaşmayı unuttum. Onları paylaşacağım. Şimdi buranın eklenmesine gerek yok. Close. Burayı açalım bir. Matir editör. Avcıtı. Boş verin bunlar. Bunları nasıl güçlendiriyoruz? Bunu freeze. Aa, hepsini aç. Yakalandığım an beni yaksın. Tamam, geç. Tamam, hadi bakalım. Geçiyorum buradan. Ama bir şey diyeceğim. Bunları yapsın. İlk önce sen yap.
Tamam, şimdi geçelim. Aa, takıldım, havada da varmış. Ah, canım çok acıyor. Umut lütfen şunları keser misin? Tamam. Ama şunu unutma ki bu olay hiçbir zaman bitmeyecektir derken. Hadi bakalım. Ay, bana da böyle giderim valla. Ah, kurtardı kapan beni. Ah, ah, ah. Su, su. Ah, ah. Ah, kapıyı çıkamıyoruz. Tamam, çok iyi olur. Ve ikinci Catnap. İkinci Bakon olduğu için Bakon çok iyi oynadı. Bakon'la dövüşecek. Hem de gerçek Bakon'la. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Al lan bunu. Çiko çiko çiko. Çiko çiko çiko. Çıkmıyor ayağımdan, acıtıyor ama. Hmm. Duymuyor mu lan bu beni? Her şey elektriklisini yapmışlar ve bunu yapam. Lan oğlum. Lan ayağım yamuldu. Çık. Ulan sen. Şimdi seni nasıl yeneceğimi biliyorum. Tut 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 tut. Du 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 du. Senin önünde öldürebilir miyim? Öldür. Sonunda bir şey açıldı. Aa, içinde bir ayak parçası kalmış, o yüzden kapanmıyor. Şimdi ben yeni kapan alıp gelirim. Siz mi hiç mi? Etmeyin. Tu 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 tu. Tu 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 tu. Çok acıyor. Çok acıyor.
Çok acıyor. Hadi gel bir de ben de V S al. Reklamlar reklamlar. Gel bir de beni öldür seni gidi ezik parçalı. Seni gidi ezik parçalı. Seni gidi ezik parçalı. Bu parkuru yapan benim. Seni gidi ezik parçalı. Bu parkuru yapan benim. Bak bir daha fırlatayım mı kafana? Ama onu benim kafama fırlatıyor ya şimdi. Kafamda bu var. Ben de seni uzaya yolluyorum. Çünkü neden olmasın? Çünkü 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 uzaya gidiyorum.